Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. İhdina sıratal müstakim. Bizi sırat-ı mustakime ulaştır. Ondan da bedel sıratallezine en'amte aleyhim. Üzerlerine nimet vermiş olduğun kişilerin yoluna bizi ulaştır derken sırada nedir? Bedelün bedeldir. Minel evveli ihdina sıratal müstakim derken ilk sırat-ı müstakimden bedeldir. Nasıl bedeldir? Bedelel kulli. Yani bedelül kul minel kul e, şeklinde bedeldir. Şimdi bedelde zaten hemen bir ufak bir hatırlatalım. E, bedel dört kısıma ayrılıyordu. Birincisi bedelül, bedelül kul minel kul. Neydi? Bedel mübdelün minhin tamamı. Yani buradaki sıratallezine en'amte aleyhim bedeli ihdina sıratal müstakim, sırat-ı müstakim mübdelün minhin e, tamamı. İkincisi bedelül ba'd minel küldü. Yani bu da neydi? Bedel mübdelün minhin bir parçası. Mesela ne diyebiliriz? İşte ekeltü tüffaha nisfehu. Elma yedim, yani ondan da bedel onun e, yarısını yedim gibi. Üçüncüsü de bedelül iştimal idi. Bedelül, bedelül iştimal ise neydi? Bedel mübdelün minhin içinden bir parça, onun bir özelliği. Mesela buna ne diyebiliriz? E, nefa'ani Zeydün ilmühü. Bana Zeyd fayda verdi. Yani ondan da bedel Zeyd'in ilmi bana fayda verdi. Üçün, dördüncüsü de e, bedelül galat. Bedeli galat da neydi? Konuşan önce bir şeyi yanlış söylüyor. Sonra onu düzeltiyor. Ra'eytü Zeyden bel amran. Yani Zeyd'i gördüm ya bilakis Amr'ı Amr'ı gördüm gibi. O yüzden burada buradaki bedel mübdelün minhin kendisi tamamı olduğundan dolayı bedelül kul minel kul oldu buradaki sıratallezine en'amte aleyhim. Ve hemen bu Peki bedelül kül minel kül olunca yani sıratallezine en'amte aleyhim ve huve bu fi hukmi tekriril amili, amilin tekrar etmesi hükmündendir. Yani ihdina sıratal müstakim, ihdina ihdina sıratallezine en'amte aleyhim şeklinde. Bu da min haythu şöyle oluyor ki innehu durum şu, innehu durum el maksudu bin nisbeti, özür diliyorum. İnnehu bu sıratallezine en'amte aleyhim olan bedeli bedel el maksudu bin nisbeti. Yani maksut bin nispet, yani nispet kastedilen maksut, o kastedilen şey bu. Yani Allah'ın e, sırat-ı müstakim, Allah'ın bizi dost doğru yola ulaştırdan e, maksat bu. Yani bedeldir. Ve faidetühü, peki bunun faidesi nedir? Yani bunun faidesi derken burada bir bedel yapılmasının, o bedelin de bedelün kül minel kül olmasının faidesi nedir? Et tevkidü, tekittir. Ve tansisu, e, tansistir. E, ne üzerine bir tansis, ne üzerine bir e, tekittir? Ala enne tarikal müslimine, muhakkak ki Müslümanların yolu huvel meşhudu aleyhi bil istikameti ala akedi vecihin ve eblegihi. Ee, en mübalağalı şekil e, ve en tekitli vecih üzerine Müslümanların yolunun üzerine istikamet ile şahit olunmuş olduğu bir yol üzerine e, tansis ve tekit bunun faidesidir. Şimdi burada tansis diyoruz da bu tansisi e, geçen mi hatta bir önceki dersimizde de söyledik. Şimdi tansis belagat sanatıdır. Arap belagatında, Araplarda tansis sanatı şu şekildedir. Yani bir manayı e, hiçbir ihtimale yer bırakmayacak şekilde açık ve kesin bir ifadeyle belirtmektir. Yani lafzı nas haline getirmek. Mesela bir tenbih var. Bakın burada zaten bakın diyor ki ve tevkidü, burada atfı tefsir, yap, tefsir yaparak ve tansisu diyor. Yani bunu açıklıyor. Yani tevkit derken diyor. Yani buradaki tenbih ve tekidi güçlendirmek, bir manayı açıkça ortaya koymak. Yani burada diyor ki en beliğ şekilde ve en tekit edici şekilde e, Müslümanların yollarının istikamet ile şahit olduğu üzerine bir kesinliktir buradaki fayda. Yani bedelül kül minel kül yapılmasının e, faydası budur diyor. Liennehu, e, çünkü bu bedel yani sıratallezine en'amte aleyhim cu'ile kılındı, ket tefsiri bir tefsir gibi kılındı, vel beyani bir beyan gibi kılındı, lehü mübdelün minhe e, bir beyan gibi kılındı. Yani sanki feki ennehu durum şu ki minel beyinillezî lâ hafâe fîhî, kendisinde kapalılık olmayan açık şeylerdendir, beyan olan şeylerdendir ki enne tarîkal müstakîme, dost doğru yol, yani mustakim, sırat-ı mustakim, ma yekûnü olan yoldur, ma öyle bir yoldur ki e, yekûnü oluyor, Nedir oluyor? Tarikal müminle, müminlerin yolunun dosdoğru yol olmuş olduğu, kendisinde bir kapalılık olmayan açık şeylerdendir. Ve gîle e, denildi. Hani ellezîne en'amte aleyhim, e, buradaki yani sırat değil de ellezîne en'amte aleyhim, üzerlerine nimet vermiş olduğun kişiler diyor ya. Buradaki işte e, ve gîle denildi ki ellezîne en'amte aleyhim el enbiyâ'ün nebiler, peygamberler olduğu e, söylendi. Peygamberler olduğu söylendi. Ve gîle denildi en nebiyyü e, peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabuhu, peygamber ve onun ashabı olduğu da söylendi. Yani o üzerine nimet vermiş olduğun peygamberlerin yoluna, onun ashabının yoluna bizi ulaştır şeklinde mana oluyor. Ve gîle denildi bu en'amte aleyhimin ashabı Musa ve İsa aleyhimussalatu vesselam, salat ve selam onların üzerine olsun ki Hazreti İsa ve Hazreti Musa'nın ashabı olduğu da söylenildi. Tabi kable tahrifi ve neshi, e, tahrif ve nesihten önce. Ve kuri'e okundu. Bu sıradallezine en'amte aleyhim okundu. E, sırada men en'amte aleyhim şeklinde de <clears throat> okundu. Peki <clears throat> vel in'amu in'am, yani üzerlerine nimet vermiş olduğun kişilerin e, yoluna bizi ulaştır diyoruz. Buradaki in'am nedir? Nimet vermek nedir? Vel in'amu, in'am ise nedir? İsalün nimeti, e, nimeti ulaştırmaktır. Peki nimet nedir? Ve bu nimet de fil asli, asılda bu nimet nedir? El hal, el haletü bir durumdur. Elleti e, <clears throat> yestelizzuha el insan, insanın lezzet bulmuş olduğu bir haldir. Yani adamın bulunduğu bir hal var ki o adam o durumundan, o halinden lezzet duyuyor. Yani nimet olarak yenilen içilen bir şey gibi değil de kişinin e, lezzet duymuş olduğu hale nimet denilmiş. Sonra fe utlikat e, kullanıldı. Lima e, yestelizzü e, ya da yestelizzühü, insan ondan lezzet alıyor. Minen nimeti, yani yemeden, içmeden, işte nimetten insanın e, lezzet almış olduğu şeyler üzerine de e, kullanıldı. Ve hevellinu, bu da yumuşak, güzel olan e, şeyler. Peki e, buradan devam edelim. Ve ni'amullahi, Allah'ın nimetleri, Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu nimetler. Ve inkânet, her ne kadar <clears throat> la tuhsa, sayılamıyor olsa da, kema kâle teala, nitekim Allah Azze ve Celle buyuruyor ya, ve in teuddu, şayet saysanız, yani veyahut da saymaya kalksanız, nimetallahi, Allah'ın nimetlerini e, saymaya kalksanız, la tuhsu, sayamazsınız ha, o nimetleri sayamazsınız. Bakın burada diyor ki her ne kadar Allah'ın nimetleri Allah Azze ve Celle'nin buyurduğu gibi sayılamasa da, Tenhasiru, bunlar hasredilir fi cinseyni, fi cinseyni, Allah'ın nimetleri iki cinste hasredilir. Ki dünyeviyin ve uhreviyin. Yani evet, Allah Azze ve Celle'nin bize vermiş olduğu nimetleri e, saymak mümkün değil ama bunları dünyevi ve uhrevi olarak hasretmek nedir? Yani hasredilir. Peki vel evvelü birincisi, yani dünyevi nimetler ise kısmani iki kısımdır. Yani dünyevi nimetler iki kısımdır. Birincisi vehbiyün, e, vehbi nimetler. İkincisi ve kesbiyün, e, kesbi nimetler. Şimdi vehbi nimet nedir? E, çalışmayla elde edilemeyen, irade ve gayret ile elde edilemeyen, irade ve gayret gerektirmeyen nimetlerdir. Kesbi ise insanın çalışması, azmı, gayreti, cühdü ile beraber elde edebileceği şeylerdir. Tabi burada itikadi e, meseleler var, e, kelami meseleler var ama girmiyoruz. Yani vehbi ve kesbi bu. Yani biri, birisi e, kulun irade ve gayret gerektirmeksizin çalışmayla elde edemediği şeylerdir. E, ve kesbiyün, e, kesbi olan da işte kişinin çalışması, azmı, gayreti, cühdü ile elde edebileceği şeylerdir. O zaman dünyevi nimetler iki taneymiş. Vehbi ve kesbi. Vel vehbi, vehbi nimetler ise, yani vehbi nimetler e, çalışmayla elde edilemeyen nimetler de aynı şekilde e, kısmani <clears throat> iki kısımdır. Birincisi ruhaniyün, e, ruhani nimetler. Ne gibi? Yani ruhani derken Allah'ın e, vermiş olduğu e, vehbi nimetlerin ruhani olanları ne gibidir? Kenefhir ruhi, Allah'ın ruh üflemesi gibi, fihi, o bedene ruh üflemesi gibi. Daha ve işrakihi, Allah Azze ve Celle'nin parlatması, o ruhu parlatması diyelim, o bedeni, özür diliyorum, o bedeni parlatması, bil akli, akıl ile e, parlatması ve daha neyle parlatması? Ve ma yetba'uhu minel kuva, bir takım kuvvetlerle, e, aklı takip eden bir takım kuvvetler ile e, bedeni parlatması. Ne gibi? Kel fehmi, fehim, vel fikri, fikir ve nazari, e, düşünce, fikretme, akletme gibi kuvvetlerle, yani aklı takip eden kuvvetler ile e, bedeni parlatması. Ve cismaniyün ikincisi, yani vehbi olanın ikincisi de nedir? E, ve cismaniyün, e, cismanidir. Bu da ne gibi? Ke tahlikil bedeni, Allah'ın bedeni yaratmasıdır. Vel kuvel halleti fihi, ve o bedende bulunan e, kuvvetleri yaratmasıdır. Daha vel heyatil aridati lehu mines sihhati ve kemalil a'dai, vücut azaların tam, tam olması ve vücudun sıhhatli olması gibi o vücutta meydana gelen e, durumları Allah Azze ve Celle'nin yaratması dedi.
Peki vel kesbiyü, kesbi olan nimet ise Allah Azze ve Celle'nin kesbi olan e, nimetler, yani kesbi neydi? İnsanın çalışması ve azmi ve gayretiyle elde edebileceği e, nimetlerden e, kesbi olanlar neydi? Tezkiyetün nefsi, e, nefsi arındırmak, anir reza, anir rezaili, rezil, e, çirkin olan şeylerden nefsi temizlemek ve tahliyetüha, o nefsi süslemek, bil ahlaki seni, seniyeti, yüce e, üstün ahlaklar ile o nefsi e, süslemek. Daha vel melekatil fadileti, üstün yetenekler, melekeler ile de o nefsi e, süslemek. Daha ve tezyi, yani kesbi olan e, nimetler daha nedir? Yani dünyevi nimet dedik ya, ikiye ayrılıyor. E, Vehbi'yi bitirdik. Şimdi kesbiyi okuyoruz. O zaman kesbi başka bir kısmı ayrılmıyor. E, kesbinin e, daha kesbi nimetler nedir? Ve tezyinül bedeni, bedeni süslemek, bil heyatil matbuati, yani tabii durumlar ile bedeni e, süslemek. Daha vel hulyil e, müstahseneti, e, güzel e, şeyler ile, güzel olan şeylerle yine bedeni süslemek, bedeni donatmak. Daha ve husulül cahi, e, şan şöhret elde etmek, vel mali, şan şöhret elde etmek, mal elde etmek gibi şeyler de e, dünyevi nimetlerin kesbi kısmına giriyor. Ve thani, ikincisi ise, yani ikincisi dediğimiz e, dedik ya ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha, şayet Allah Azze ve Celle'nin nimetlerini e, saymaya kalksanız e, sayamazsınız dedik. Şimdi Allah'ın nimetleri sayılması mümkün olmasa da her ne kadar onları iki cinse hasretmek mümkündür. Yani iki cinse has, hasredilir. E, peki onlardan birincisi dünyevi, diğeri uhreviydi. Dünyevi olan da vehbi ve kesbi olarak ikiye ayrılıyordu. E, dedik. Sonra vehbi de ruhani ve cismi olarak ikiye ayrılıyor dedik. Sonra kesbiyi anlattık. Şimdi vethani ikincisi, yani dünyevi nimetler bitti. Uhrevi nimetler ise nedir? Vethani ikincisi ise e, uhrevi nimetlerde nedir? En yagfira, Allah Azze ve Celle'nin bağışlamasıdır. Lehü, o kişi için ma farada minhu, ondan çıkan kusurları, ondan çıkan günahları Allah Azze ve Celle'nin e, bağışlaması, mağfiret etmesidir. Daha ve yarda, Allah'ın razı olmasıdır. Anhu, o kişiden, o kuldan razı olmasıdır. Ve yübevvi'ehu, o kulu e, yerleştirmesidir. Fi a'la illiyyin, yani illiyinin, o cennetlerin en yüce makamlarına e, o kulu yerleştirmesidir. Ma'al melaiketil mukarrabine, e, mukarrabin, mukarrabun melekleri ile onu, on, o kulu en cennetin en yüce makamlarına yerleştirmesidir. Ebedel abidin, daimi olan, daimi kalacak e, şeylerin devamı ile, yani daimi olan diyelim abidine, daimi olan şeylerin devamı devamıyla e, mukarrabun melekleriyle beraber o kişiyi e, cennetin e, cennetlerin en yüce makamına yerleştirecek. Peki şimdi burada dedik ki evet e, ihdina sıratal müstakim sıratal lezine en'amte aleyhim dedik. E, bizi üzerlerine nimet vermiş olduğun kişilerin yoluna ulaştır. E peki tamam, burada o nimetlerin de ne olduğunu söyledik. Acaba buradaki vel muradu, burada murad edilen yani en'amte aleyhime murad edilen nedir? Bakın onu söylüyor. Yani dünyevi nimetler mi murad ediliyor? Uhrevi nimetler mi murad ediliyor? Kesbi nimetler, yani üzerine kesbi nimet verdiğin veyahut da cismi, ruhani e, nimetler verdiğin mi veyahut da uhrevi nimetler verdiğin e, kişilerin mi yoluna bizi ulaştır? Burada da onu söyleyecek. Vel muradu, e, murad edilen yani en'amte aleyhim ile murad edilen nedir? Huvel kısmul ahiru, o son kısımdır. Yani uhrevi yani en yagfira lehu ma ferada minhu ve yarda anhu ve yubevvi'ehu fi a'la alliyyine ma'al melaiketil mukarrabine işte ebedel abidin. Yani maksat diyor e, daimi olan şeylerin devamı gibi mukarrabin melekleriyle beraber cennetlerin en yüce makamına kulu yerleştirmesi, ondan razı olması ve ondan meydana gelen kusurları affetmesi. İşte en'amte aleyhimde murat olan budur. Daha yani vel muradu huvel kısmul ahiri, ahiru, yani son kısım murad edilendir buradaki en'amte aleyhimden. Daha nedir? Ve ma yekûnü, ve yine öyle nimetler ki oluyorlar. Olan nimetler vusleten bir e, bağlantı oluyor. İlâ neylihi. İlâ neylihi, bu ahiret nimeti olacak. Neyliha olacak o yüzden. Yani vusleten ilâ neyliha. O ahiret e, ne yazmış? Fe innema adahu. Yani vusleten bir o, bağlantı oluyor. İlâ neyliha, ahiret nimetlerine ulaşmaya e, bir e, bağlantı oluyor. Ahiret nimetlerine e, ulaşmaya, yani günahların bağışlanmasına, Allah'ın kuldan razı olmasına neyliha olacak. Yani vusleten ila neyliha, ahiret nimetlerini elde etmeye e, bağlantı olan şeylerdir murat olan ki o ahiret nimetlerine ulaşmaya e, bağlantı olan şeyler de minel ahireti. E, minel ahireti buradaki e, ahiretten şey de e, buradaki ahiret ise normal e, bu e, ahiret değil, şuradaki ahir son olan yani e, kesbi olan, bakın e, kesbi buradaki yani e, kesbi olan kesbi olandan hani e, dünyevi de e, kesbi ve vehbi olarak ikiye ayrıldı ya, buradaki kesbi sonuncusu, yani dünyevinin sonuncusu. Yani burada şunu söylüyor ya, minel ahireti son olandan, yani kesbi olan şeylerden ahiretin nimetlerini elde etmeye e, bağlantı, vasıla olan şeylerdir murat edilen. Yani bakın tekrar söylüyorum. Burada vel muradu en'amte aleyhim ile murat edilen nedir? Huvel kısmul ahiru, son kısımdır. Yani e, uhrevi nimetleri elde etmektir. İşte burası en yagfira lehu ma ferada minhu'den e, ebedel abidine kadar olan kısımdır. Daha murad edilen nedir en'amte aleyhim ile? Ve ma yekunu olan nimetlerdir. Vusleten vuslat olan, bağlantı olan ila neyliha ahiret nimetlerini elde etmeye bağlantı olan nimetlerdir. Minel ahireti bu e, dünyevi nimetlerin son kısmı olan e, kesbi nimetlerle e, kesbi nimetlerle ahiret nimetini elde etmeye bağlantı olan şeylerdir. Yani ne gibi mesela? İşte kişinin nefsini rezil şeylerden arındırması, e, yüce ahlaklar ile e, süslemesi, üstün melekeler kazanması gibi şeyler de diyor. Bunlar işte kişiyi e, uhrevi nimetleri elde etmeye götürdüğü için kastedilen, murad edilen budur. Fe inne ma ada zalike, muhakkak ki yani bunların gayrısı, bunların gayrısı, yani bunların gayrısı derken e, bu eğer kastedilen sadece dünyevi nimetler olsaydı ve e, uhrevi nimetler olmasaydı, yani bunun gayrısı, bunun gayrısı dediği e, ahiret nimetleri ve ahireti elde etmeye bağlantı olan nimetlerin gayrısındaki şeylerde yeşteriku fihi, yeşteriku ortak oluyor fihi burada, yani uhrevi nimetin ve uhrevi nimete götüren şeylerin şeyler, şeylerin gayrısına ortak oluyor. El müminü, mümin de ortak oluyor. E, vel kafiru, e, kafir de ortak oluyor. Burada bırakalım. Zaten amin. Fezadallahumma burası. İki derste de geri kalan kısmı bitirelim inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.